Selamlar herkese, Beyaz Kurt ben. Bugün gerçekten de sevineceğinizi düşündüğüm bir haberle geldim. Yani şöyle söyleyeyim, Roblox tam olarak açılmış olmasa da eğer ki bu şekilde devam edersek açılacak gibi duruyor. Ve açıldığı zaman da büyük ihtimalle artık düzelmiş bir şekilde açılacağı için de Roblox'a tepki gösteren insanlar da büyük ihtimalle olmayacaktır. Gördünüz mü bilmiyorum fakat biz Roblox hakkında bir hashtag başlattık. Ve bu akşam tam 8'de açacağım canlı yayında da Roblox'un düzgün bir şekilde açılması için çağrıda bulunmaya devam edeceğiz. Dün yapmış olduğumuz canlı yayında ben ve birçok YouTuber aynı anda canlı yayın açtık ve Save Roblox etiketiyle gündem oluşturduk. Ve emin olun sonucun böyle olacağını biz de beklemiyorduk. Çünkü Save Roblox etiketi sadece bir saat içerisinde Türkiye gündeminde birinci sıraya oturdu. Ve bugün de dünya sıralamasına girdi. Save Roblox hakkında şu anda 1 milyondan fazla tweet var. Ve bu tweet sadece Türkler tarafından da atılmadı. Yabancı Roblox YouTuber'ları da buna destek verdi. Mesela Roblox'un moderasyonunu eleştiren insanlar arasında önde gelen isimlerden birisi olan Ruben Sim de açmış olduğumuz bu etikete destek verdi. Onun dışında sayamayacağım kadar yabancı Roblox oyuncusu da bu etiketimize ve isteğimize destek oldu. Peki isteğimiz tam olarak nedir? Roblox'un sadece açılması mı? Hayır. Bizim buradaki amacımız Roblox'un moderasyonunun düzelmiş bir şekilde açılması. Böylece artık Roblox yüzünden oluşan saçma sapan dramalar son bulacak ve insanlar belki de artık düzgün bir şekilde Roblox oynayabilecek. Başlatmış olduğumuz bu akım şu anda Türkiye'nin birinci gündemi olduğu için büyük ihtimalle hem yetkililerin hem de Roblox'un kulağına gitmiştir. Yani iki taraftan birinin herhangi bir adım atması bile bizim için yeterli olacaktır. Çünkü biliyorsunuz özellikle Türkiye'de bir şey gündem olmadığı sürece maalesef ki aksiyon alınmıyor. Biz de bu yüzden Roblox'u tekrardan gündem yapmak zorundaydık. Aksi durumda belki de açılması için herhangi bir şey yapılmayabilirdi. Bunun ardından bazı drama haber sayfaları da Roblox etiketi hakkında haberler yaptılar. Daha sonrasında ise işler daha da büyüdü ve haber sayfaları da bu konu hakkında haberler yapmaya başladılar. Twitter'da bir günlüğüne de olsa herkes bu konuyu konuştu. Ve Roblox bir haftanın sonunda tekrardan gündem olmuş oldu. Hatta Roblox'a tamamen karşı olan insanlar bile bizim açmış olduğumuz bu etikete destek verdiler. Çünkü aslında baktığımız zaman bizim amacımız kötü bir şey değil. Tek istediğimiz Roblox'un moderasyonunu düzeltmesi, ardından da açılması. Bu kadar. Böylece hem yasaklar ortadan kalkacak hem de insanların kavga etmesine gerek kalmayacak. Bunun ardından bazı yabancı ünlü yayıncılar da Save Roblox etiketine destek verdi. Ünlü yayıncı Stick çok garip bir şekilde Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nı arayarak konu hakkında yardımcı olmalarını istedi.
Call the Turkish government. Okay, I will call Turkish government phone number. All right, I'll call Turkey for you guys, okay? Is that what you want? The Turkish people? You want me to call Turkey? Yo, Turkey people. You want me to call the Turkey leaders? You want me to call Turkey? I'll do it. Let me call Turkey, chat. I am now calling the Turkish government. Roblox. Save Roblox. The Roblox on the ban. Unban Roblox!
Elbette sadece bununla da sınırlı kalmadı. Birçoğunuzun tanıdığı iShowSpeed de Save Roblox etiketimize destek verdi.
280. You gonna call? No, they banned Roblox in Turkey. Save Roblox.
You not noticing that? They banned
Oh, yeah, they did?
Hell no.
Wasn't they protesting?
Yeah, it was.
Save Roblox in Turkey. Everybody spam save Roblox in Turkey.
Save Roblox in Turkey, bro.
Come on, bro. They make the best donors, bro.
What's a donor?
Yeah, guys.
They make the best donors. Save Roblox in Turkey.
What's a donor?
They make the best donors.
A donor. Like, what do you mean donor? Oh, a food probably.
They make the best donors. Save Roblox in Turkey.
Yani anlayacağınız biz de bu kadarını beklemiyorduk ama Save Roblox etiketi şu anda tüm dünyada gündem. Ve tüm dünya bizimle birlikte aynı şeyi istiyor. Roblox'un moderasyonunu düzeltmesi. Buradan tekrardan bu etiketi başlatmamıza vesile olan tüm YouTuber'lara teşekkür etmek istiyorum. Bu yola hep beraber başladık ve şu anda bayağı bir işleri büyüttük. Siz de eğer ki bu konuda destek olmak istiyorsanız Twitter'dan Save Roblox etiketiyle bir tweet paylaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra Roblox ekibine bu konu hakkında yazılar gönderebilirsiniz. Yani emin olun yapacağınız ufacık şey bile bu etikete destek olacaktır. Ve belki de bu sayede çocuk adamlarla dramaya girmeden, kimseyle kötü olmadan düzgün bir şekilde Roblox'u açtırabiliriz. Roblox'un düzgün bir şekilde açılmasını sağlamak tamamen sizin elinizde. Bu yüzden lütfen açmış olduğunuz bu etikete destek verin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.